Burçak, Milli Savunma Bakanlığı olağan haftalık basın bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda iç ve dış gelişmelere ilişkin önemli açıklamalar vardı. Dilerseniz gündemin en sıcak başlıklarından olan İsrail'in Katar'a yönelik saldırısıyla başlayalım. Milli Savunma Bakanlığı İsrail'in hukuk tanımaz saldırılarına bir yenisini daha eklediğini belirtti. Terörizmi devlet politikası olma haline getirdiğinin altı çizildi. Bakanlık açıklamasının devamında İsrail'in istikrarsızlığı derinleştirmeye çalıştığı, çatışmadan beslendiği ve barışa tamamen karşı olduğu bir kez daha gözler önüne serilmiştir denildi. Bakanlık ayrıca uluslararası kuruluşlara da bir çağrı yaptı. İsrail'in aktif yöntemlerle durdurulmadıkça Katar'da olduğu gibi pervasız saldırılarını daha da genişleterek kendi ülkesi dahil tüm bölgeyi felakete sürükleyeceğini hatırlatıyor. Daha fazla sorumluluk üstlenme çağrımızı yeniliyoruz denildi açıklamada. Ayrıca İsrail'in Katar'a yönelik saldırılarında tüm imkanlarla Katar'ın desteklendiği belirtildi. Bakanlık kaynakları bazı iddialara da yanıt verdi. Peki o iddialar neydi? İddialardan birisi İsrail'in Suriye'de Türk Silahlı Kuvvetleri varlıklarını hedef aldığı yönünde iddialar vardı. Bakanlık kaynakları iddiaların gerçeği yansıtmadığının altını çizdi. Suriye'deki birlik, personel ve teçhizatla ilgili herhangi bir olumsuz durumun bulunmadığı belirtildi. Yine bakanlık sosyal medya üzerinden yürütülen 5. kol faaliyetlere dikkat çekti. Oldukça önemli aslında. Bakanlık kaynakları sosyal medya üzerinden yapılan faaliyetlere karşı uyardı. Kontrolsüz hale gelen sosyal medya gelecekte bir